Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta bir yaş çocuklar için çakma petek örgü modeli ile çok güzel bir yelek çalışması yapacağız. Öncesinde modelin yapımını ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Sizler de yeleğinizi örmeden önce parça iplerinizde şöyle bir iki model sırası çalışırsanız yeleğinizi örmeniz bir o kadar kolay olur. Bu arada arkadaşlar, videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi hazırsak arkadaşlar modelimize geçelim. Şişime on dokuz ilmek atarak başladım ve örgüm kıvrılmasın diye bir iki diş haroşa olarak ördüm. Baştaki ve sondaki iki ilmeğimi de yine haroşa olarak öreceğim. Biz modelimizi aradaki on beş tane ilmeğimiz üzerine uygulayacağız. İlmek atarken arkadaşlar dört ve katlarına artı üç tane ilmek ilave ederek atacaksınız. İki kurulumdan oluşuyor modelimiz. Şimdi birinci kurulumumuzun birinci sırasında örgümüzün ön yüzündeyiz. Yapımı oldukça kolay, görseli de çok güzel arkadaşlar. Mutlaka küçük bir parça üzerinde deneyin. Siz de eminim çok beğeneceksiniz. Şimdi kenardaki iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Dediğim gibi bu baştaki iki ilmeğin ve sondaki iki ilmeğin modelimle bir ilgisi yok. Birinci kurulumumun birinci sırasında model ilmeklerimin üç tanesini ipim kendimden tarafta örmeden şişime alıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi örmeden şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. bir, iki ve üç. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. bir, iki, üç. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıp sondaki üç tane ilmeği yine örmeden şişime alıyorum. Ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Birinci kurulumlarımızın birinci model sıralarında örgümüzün ön yüzünde yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. Model ilmeklerimizin ilk üç tanesini ipimiz kendimizden tarafta örmeden şişimizi alıyoruz. Bakın bu şekilde bir görüntü oluyor. üç tane ilmeğimizin önünde ipimiz var. Aralarda da birer tane düz ilmeğimiz var. üç tane ilmeği örmeden alarak başladık ve sıra sonunda da üç tane ilmeği örmeden alarak bitirdik. Şimdi modelimizin birinci kurulumunun ikinci sırasında örgümüzün arka yüzündeyiz. Her sırasını gösterin diyorsunuz ya arkadaşlar, her sırasını göstereceğim. İkinci sıramızda örgümüzün arka yüzünde yine kenar ilmeklerimizi ördük. Ve model ilmeklerimizin tamamını örgümüzün arka yüzünde ters örgü olarak örüyoruz. Düz örgü, ters örgü birçoğumuz biliyoruz ama göstermediğim için bazen kızıyorsunuz.
Evet, model ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örgümün arka yüzünde ördüm. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Birinci kurulumumuzun ikinci sırasını örgümüzün arka yüzünde ters örgü olarak örüyoruz. Üçüncü sıramızda örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Üçüncü sıramız arkadaşlar birinci sıramızla aynı. Ne yapmıştık birinci sıramızda? Kenar ilmeklerimizi ördük. Model ilmeklerimizin ilk üç tanesini ipimiz kendimizden tarafta örmeden şişimizi alıyoruz. Aralarda bir tane düz ilmek öreceğiz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar ip öne aldık. Üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arada bir tane düz örüyoruz. İp kendimizden tarafta. Üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Son olarak yine bir tane düz örüyoruz. İpi kendimizden tarafa alıp sondaki üç tane model ilmeğimizi de yine örmeden şişimizi alıyoruz. Ve kenar ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Birinci kurulumumuzun üçüncü model sırasında da arkadaşlar burada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Dediğim gibi birinci sıranın tekrarını yapmış olduk üçüncü sıramızda. Şimdi modelimizin dördüncü sırasında örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenardaki ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Model ilmeklerimizin tamamını dördüncü sıramızda örgümüzün arka yüzünde yine ters örgü olarak örüyoruz. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Modelimizin dördüncü sırasını örgümüzün arka yüzünde ters örgülerle tamamladık. Şimdi beşinci model sıramızda örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızı iyi izleyelim arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi üç tane ilmeğimizi örmeden almıştık biliyorsunuz, ipimiz ön tarafta. Burada iki tane ipimiz var. Bu iki tane ipi ortadaki ilmekle birlikte düz olarak öreceğiz. Ortadaki ilmeğe ulaşabilmem için önündeki bir tane ilmeği düz olarak örmem gerekiyor. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İplerimi kaldırdım. Ortadaki ilmeğimle birlikte düz örgü olarak örüyorum. Sıramızın tamamını düz olarak öreceğiz ama arkadaşlar ortadaki ilmeklerimizle birlikte alttaki iplerimizi kaldıracağız. Şimdi kontrol ediyorum. Bakın burada üç tane ilmeğim var. Ortasındaki ilmekle alttaki ipleri kaldırıp öreceğim. Bunun için önünde bir, iki, üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. bir, iki ve üç.
Kontrollü bir şekilde giderseniz karıştırmazsınız arkadaşlar. Bakın yine ortadaki ilmeğimdeyim. Alttaki iplerimi kaldırıyorum. Ortadaki ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç tane ilmeğimizi düz ördüğümüzde ortadaki ilmeğimize geliyoruz ama yine kontrollü bir şekilde gidin arkadaşlar. Bakın tam ortadaki ilmek mi? Ortadaki ilmeğimi alttaki iplerimle birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın yine ortadaki ilmeğimdeyim. Alttaki iplerimi kaldırıyorum. Ortadaki ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Sıra sonunda bir tane ilmeğim kalıyor. Düz örgü olarak örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Birinci kurulumumuzun beşinci model sıralarında örgümüzün ön yüzünde yapacağımız işlem de bu arkadaşlar. Kenar ilmeklerimizi ördük. Ortadaki ilmeğimize ulaşabilmek için önündeki bir tane ilmeği düz ördük. Daha sonra kaldırma işlemimizi yaptık. üç tane düz ördük, bir tane kaldırdık. üç tane düz ördük, bir tane kaldırdık. üç tane düz ördük, bir tane kaldırdık. Burada kenar ilmeklerinden sonra bir düz ilmekle başlamıştık. Son kaldırma işlemimizi yaptıktan sonra da bir düz ilmekle bitirdik. Şimdi ilk kurulumumuzun altıncı yani son sırasında örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi yine örüyorum. Model ilmeklerimin tamamını örgümün arka yüzünde ters örgü olarak örüyorum. Arka sıramızı tamamladığımızda ilk kurulumumuzu bitirmiş olacağız. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. İlk kurulumumuzun altıncı yani son sırasında örgümüzün arka yüzünde yine ters örgü olarak tamamladık. Şimdi ikinci kurulumumuzun birinci sırasındayız arkadaşlar. Yine kenar ilmeklerimizi örüyoruz. İkinci kurulumumuzun sıraları da arkadaşlar bir önceki kurulumumuzun sıralarından farklı değil. Sadece ikinci kurulumumuzda kaydırma işlemi yapacağız. İlk kurulumumuzun birinci sırasında kenar ilmeklerimizden hemen sonra üç tane ilmeğimizi ipimiz kendimizden tarafta örmeden şişimize almıştık. İkinci kurulumumuzun birinci model sırasında kaydırma işlemi yapacağımız için baştan iki tane ilmeğimizi düz örgü olarak örüyoruz. Ve daha sonra yaptığımız işlemlerin aynısını tekrarlayarak devam edeceğiz. iki tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum.
Yine aralarda bir tane düz ilmeğimiz var. Şimdi tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi öne alıyorum. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Sıra başında olduğu gibi kenar ilmeklerimden sonra iki tane düz örmüştüm. Son ipi öne alma işleminden sonra sıra sonundaki iki ilmeği yine düz olarak örüyorum. Yani iki tane düzle başladık. iki tane düzle bitirdik. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. İkinci model kurulumumuzun birinci sırasını örgümüzün ön yüzüne tamamladık. Şimdi ikinci sıramızda örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Model ilmeklerimin tamamını ikinci kurulumun ikinci sırasında örgümün arka yüzünde ters örgü olarak örüyorum. Sakın bana söylemeyin sıraları göstermediniz diye arkadaşlar. Bütün sıraları gösteriyorum. Sondaki iki tane ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. İkinci sıramı örgümün arka yüzünde ters örgülerle tamamladım. Örgümüzün ön yüzünde ikinci kurulumumuzun üçüncü model sırasındayız. Bu da yine arkadaşlar birinci sıramızla aynı ama ikinci kurulumumuzun birinci sırasıyla aynı yapacağız yine. İki tane ilmeğimizi düz olarak örmüştük birinci sıramızda. İpi kendimizden tarafa alıyoruz. Üç tane ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. İpi arkaya aldık. Bir tane düz örüyoruz. İpi öne alıyoruz. Üç tane ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. İpi arkaya aldık. Bir tane düz örüyoruz. İpi öne alıyoruz. Üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sondaki iki tane ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. İkinci kurulumumuzun üçüncü model sırasını birinci sıramızda olduğu gibi tekrarladık. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Model ilmeklerimin tamamını dördüncü model sıramda ters örgü olarak örüyorum. Ön sıralarımızı düz örüyoruz. Arka sıralarımızı ters örgü olarak örüyoruz. Dördüncü model sıramı örgümün arka yüzünde ters örgülerle tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzünde ikinci kurulumun beşinci sırasındayım.
Kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi yine arkadaşlar ortadaki ilmeğimizi öreceğiz. Alttaki iplerimizle birlikte. Bakıyorum kaç tane ilmek örmem gerekiyor. bir, iki, üç. Baştan üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın ortadaki ilmeğimdeyim. Alttaki iplerimi kaldırıyorum. Ortadaki ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Bundan sonrası üç tane düz, bir tane alttaki iple birlikte al olacak arkadaşlar. Ama yine kontrollü bir şekilde gidin. Çünkü tam ortadaki ilmeği almanız gerekiyor. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Kontrol ediyorum. Ortadaki ilmeğimdeyim. Alttaki iplerimle birlikte ortadaki ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın yine ortadaki ilmeğimdeyim. İplerimi kaldırdım. Ortadaki ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Başlarken kenar ilmeklerimizden sonra üç tane düz örmüştük. Sıra sonunda da yine üç tane düz ilmeğimiz kalıyor. üç ilmeğimizi düz örgü olarak örüyoruz. Kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. İkinci kurulumumun beşinci sırasını örgümün ön yüzünde tamamladım. Şimdi altıncı sıramda örgümün arka yüzündeyim. Son sıramız arkadaşlar. İkinci kurulumumuzun son sırasını örüyoruz şu an. İlmeklerimizin tamamını altıncı sıramızda ters örgü olarak örüyoruz. Sondaki ilmeğim var. Haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, iki kurulumdan oluşan modelimizin tamamını hem örgümüzün ön yüzünde hem de arka yüzünde numaralandırarak anlattım. Ben biraz büyük bir parçada hazırladım arkadaşlar, modeli daha net görebilin diye. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi yine birinci kurulumumuzda yaptıklarımızı yapacağız. Daha sonra ikinci kurulumumuzda yaptıklarımızı, yani bir iki bir iki bir iki olarak modelimizi uygulamaya devam edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.